Luka'nın müjdesinde anlatılan İsa'nın hikayesini bir süredir inceliyoruz. Anlatı yoksul ve mütevazi bir koşulda gelmesi beklenilmeyen bir kralın gelişiyle başlıyor.
İsa'yı öğretmen ve peygamber olarak görüyoruz. Bütün İsrail'i dolaşarak insanları düşmanların dosta dönüştüğü, yoksulların umursandığı, insanların hatalarının bağışlandığı radikal bir yaşama çağırdı.
Köy köy dolaşarak Tanrı'nın zıt yönlü değerlerden oluşan egemenliğinde yaşamaya davet ediyordu.
İsa bir sürü mucize gerçekleştirdi. Bu nedenle İsraillilerin çoğu onun İsrail'i Romalılardan kurtarıp adalet ve barışın olduğu yeni bir krallık kuracağını umuyordu. Kısacası Tanrı'nın egemenliğini getirecekti.
O zamanın dini önderleri de Tanrı'nın egemenliğini bekliyorlardı ama İsa'nın anlattıkları onlar için bir tehditti.
Bütün bunlar olurken onlar güç kazanıp prestij sahibi olmak istediler. Ama İsa'ya göre Tanrı'nın egemenliği yoksul ve dışlanmışlara aitti. Gerçek güç sevgiyle başkalarına hizmet etmekti.
Yeruşalim'deki bu çatışma, tapınaktaki kurban sistemini bozup dini önderlere haydut yaftası yapıştırdığında yoğunlaştı.
Öyle ki İsa'yı tutukladılar ve onu Roma yönetiminin önünde baş kaldıran bir kral olmakla suçladılar. Masum olmasına rağmen idam cezasına çarptırılmıştı. Sonra şehrin dışına götürülüp sahte suçlamalarla öldürüldü.
Bu bizi Luka'nın müjdesinin son kısmına getiriyor. Dini önderlerden biri olup da İsa'nın çarmıha gerilmesini onaylamayan Arimatyalı Yusuf, İsa'nın bedenini kendisine ait mezarlardan birine yatırmak için izin aldı.
Birkaç gün sonra İsa'yı takip eden bir kadın grubu mezarı ziyaret etmeye gitti. Vardıklarında mezarın açık ve boş olduğunu gördüler. İsa'nın ölümden dirildiğini söyleyen iki melekle karşılaştılar. Korkup kaçarak uzaklaştılar. Kadınlara inanan olmadı. Yani yaşıyor olamazdı. Herkes onun öldüğünü görmüştü.
Diğer yandan Yeruşalim'in hemen dışında İsa'yı izleyen iki kişi Emmaus kentine doğru yola koyulmuşlardı. Kafaları karışmış ve üzgün bir durumdaydılar.
İsa yanlarına geldi ama bu kişinin İsa olduğunu bilmiyorlardı.
Bu biraz garip. İsa olduğunu nasıl anlayamadılar ki?
Garip ama Luka için önemli bir resim. Bir şekilde gözleri İsa'yı göremiyordu. İsa onlara neyi tartışıyorsunuz diye sordu.
Ona İsa'nın hikayesini anlatmaya başladılar. İsrail'i kurtaracak güçlü bir peygamber olduğunu ummuştuk ama idam edildi. Bazı kadınlar yaşadığını söylüyorlar. Tabii bu delilik. Bizim için fazla. Biz eve gidiyoruz.
İsa onlara eski kutsal yazıların hep buna işaret ettiğini anlattı. İsrail'in isyanları yerine baş kaldıranlarla bir sayılacak, acı çekip onlar için ölecek bir krala ihtiyacı vardı. Daha sonra dirilişiyle haklı çıkacaktı. Böylece onu kabul edenlere gerçek yaşam verecekti.
Ama yine mantıklı gelmedi. Kafaları çok karışmıştı.
Sonra İsa ile oturup yemek yerlerken, İsa son yemekte yaptığı gibi eline ekmeği aldı, şükredip böldü ve onlara verdi.
Evet, bu bölünen ekmek İsa'nın çarmıhta deşilen bedeninin simgesi.
Onlar bölünmüş ekmeği aldıklarında gözleri açıldı ve İsa'yı gördüler. Sonra İsa kaybolur. Bu da bu kısmın sonu.
Evet, bu hikaye İsa'nın gerçekte kim olduğunu görmenin zorluğu hakkında.
Evet, bu çok zekice. Peki Tanrı'nın asil gücü ve sevgisi nasıl bu adamın utanç verici idamıyla açığa çıkabilir? Alçak gönüllü biri zayıflıkla ve kendi hayatından vazgeçerek nasıl dünyanın kralı olabilir? Anlaşılması çok zor. Fakat bu Luka müjdesinin mesajı. Bunu anlamak için düşüncede yenilenmeli ve İsa'nın zıt görülen egemenliğini benimsemeliyiz.
Luka'nın müjdesi İsa ve öğrencileri başka bir sofrada oturuyorlarken sonlanır. Herkes onun dirilen bedenini görüp dehşete düşer. Yani o hala bir insan ama daha da fazlası.
O ölmüştü fakat ölümü yendi, yürüdü, konuştu, yeni yaratılışın bir parçasıydı. Daha sonra İsa ona güç veren aynı ilahi gücü onlara da sağlayacağını söyledi. Böylece onlar da gidip Tanrı'nın egemenliğinin iyi haberini diğer insanlarla paylaşabileceklerdi.
Bundan sonra Luka İsa'nın cennete alınışını anlatıyor. Aslında havalı bir çıkış. Ama neden gökyüzünde kayboldu?
Eski Antlaşma'da Tanrı'nın tahtı gökyüzünde bulunur. O her şeyin üzerindedir. Bu yüzden Luka, İsa'nın bütün dünyanın ilahi kralı olarak taçlandırıldığını gösteriyor.
Takipçileri Yeruşalim'de kalıp Tanrı'ya ve İsa'ya tapınıp bu yeni gücün gelişini bekliyorlardı. Müjde burada sonlanır.
Şimdi Luka bu gücü nasıl aldıklarını ve bu haberi dünyayla nasıl yayacaklarını anlatacak. Luka'nın ikinci cildi olan Elçilerin İşleri işte bununla ilgilidir.